Herkese merhaba. Bugün Doart Galeri'nin sahibi ve sanatçı Seyed Davoud'la birlikteyiz. Kendisi geçtiğimiz ay bir sergi yaptı. Çok da kalabalık bir sergi yaptı. Pasaport 2 adında. Daha önce tabii ki bunun birincisi daha önceki dönemlerde olmuştu. Şimdi zaten ben de hemen onu soracağım. Bir kere bu pasaport sergileri nasıl başladı Davut? Çünkü ikincisini yaptınız ve çok kalabalık bir etkinlikti. Toplam kaç sanatçı vardı? Bize biraz serginin başlangıcından, yani o birinciye dönersek ondan itibaren anlatabilir misin?
Tabii ki. Hocam biliyorsunuz biz hani bu serginin birincisini İran'da yaptık. İran'da yaklaşık 80 sanatçıyla yaptık. Çok güzel bir etki, hani çok güzel bir tepki aldık bu sergiyle hani beraber. Doğru sanatçılar, çok güçlü İran'ın hani zirve sanatçılarıyla beraber çalıştık. Acaba bunun ikincisini burada yapılır mı, yapılmaz mı diye bir geliyor mu sesim hocam?
Geliyor, ses geliyor, evet.
Bir an kapandı da. Şöyle ki acaba bu serginin hani nedeni de şuradan başladı. İran'da kısıtlılıklar var biliyorsunuz. Hani sınır ülkeden falan dışarıya çıkma, eser zorun hani zor olması vesaire konular. Yani ben düşündüm acaba nasıl bir şekilde tane sanatçıyı alıp da şöyle ki hani biz bunun birincisini İran'da yaptık. Hani neden İran'da yaptık ve neden hani bu kadar küçük ebatta yapıldığını şöyle bir özet geçeyim. Biz İran'da hani ülkeden eser çıkması, girmesi bayağı bir zorlu bir süreç olduğu için hani ben düşündüm acaba İranlı sanatçıları, hani doğru sanatçıları dünyaya nasıl tanıtabiliriz? Sıfır maliyetle, az bir hani şeyle, güzel bir düşünceyle, daha iyi bir ilginç hani bir fikirle nasıl herkes bunu takdir eder, nasıl güzel görür gibisinden böyle bir şey aklıma geldi. İşte acaba 6'ya 4 ebatı hani nasıl olur? Sonuçta bir kimlik, hani bir kendinin görüntüsü, işte sanatçının hani böyle bir profil vermesi nasıl olur? Birincisi İran'da yapıldı. Bayağı da bir ilgi gördü. İkincisini hani burada yapalım. İranlı sanatçıları katmak istedim bu sergiye.
Hı hı.
Yalnız hani İran'da yaşananlardan dolayı sanatçılar hani bu seferlik sergide olmasınlar dedik. Hani orada ülkede bir sıkıntı var. Malum işte hani sanatçılar burada da olurlarsa acaba insanlara nasıl hani tepki gösterirler? Onu da ölçemediğimiz için birçok sanatçı yani dursunlar ve dördüncü, üçüncü pasaportta onlarla beraber yola Pasaport sergisi işte 6'ya 4 çapında hani vesikalık ebatında bir sergi oldu.
Hı. Evet.
Normalde işte pasaport için kendimizi işte bir görsel vermek zorunda olursak, yani dünyaya bir görsel vermek zorunda olursak kendi profilimizden, bu dünya çapında hani belli bir ebattır 6'ya 4.
Evet.
Ve kimliğimizi, kim olduğumuzu bir görsel olarak o şekilde gösteriyoruz. Acaba sanatçı kendi benliğini hani zaman içerisinde işte Picasso, Van Gogh, işte bilmem Rembrandt, bunların otoportrelerini yapmışlar. Ama bu kadar küçük ebatta ve günümüzün hani standart ebatında nasıl gösterebilirler diye hem bir challenge sanatçılara, hem bir işte çok zevkli bir iş geldi.
Hı hı.
Hem sergi dizimi çok güzel, hani böyle bütün eserler hani çok ufak ufak hani değişik bir biçimde oldu.
Evet.
Bayağı bir şey beğeni topladı daha doğrusu. Hem sanatçılar tarafından hem de sağ olsun Başar Bey bizim koleksiyoner hani bu eserlerin hepsini bir yerde aldığı için yani doğru bir koleksiyon toplamış oldu.
Evet.
Yani aynı zamanda 156 tane güçlü sanatçının eserine sahip olmuş oldu.
156. Ben şimdi satılması kısmına geçmeden hemen önce şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi pasaport sergisi adı pasaport. Az önce senin de ifade ettiğin gibi normalde işte o fotoğraf ölçüsünde verilmiş bir malzeme vardı. Ahşaptan yapılıp üzerine tuval bezi giydirilen. Şimdi ama tabii sergiye baktığımızda hani pasaport sergisinden beklenir ki insanlar belki hani beklenebilir. Gezenler tabii ki böyle olmadığını bilecekler. Genelde kendi portreleri üzerinden bir şey sanki sergide yürüyor gibi düşünebilirler ama aslında öyle değildi. Çok başka şeyler de vardı. Bu noktada da biraz açıklayabilir misin? Sana sözü bırakmak istiyorum.
Yani ben de bunu çok şaşırdım. Ben İran'da mesela bu manifestoyu herkese gönderdikten sonra, işte eserleri aldıktan sonra hani hepsi otoportre yaptı bana. Yani istisnasız herkes kendi portresini yaptı bana gönderdi. Ama burada çok değişik bir olay oldu. Yani Devrim Hoca kendi hani tarzında yaptığı bir eseri yaptı. İşte Süleyman Hocam aynı şekilde, işte Ergin Hocam aynı şekilde, siz aynı şekilde, yani aynı tarzda devam edildi.
Evet.
Çok değişik bir şey geldi bana. Mesela ben normalde İran'da hani çok soyut çalışan, çok abstre çalışan bir sanatçıya işte malzemeyi verdikten sonra bize 6'ya 4 bir otoportre çizdi. Ama burada öyle bir şey olmadı. Hani çok değişik bir farklı bir algı da oldu. Sağ olsun işte Colorbox'ta bizim sponsorumuz oldu bu konuda.
Evet.
Tuvalleri temin etmede çok yardımcı oldular.
Evet, ona da gelmek istiyorum. Günümüzde sponsor bulmak çok zor. Ve gerçekten sponsordu hem malzemeler hem de boyalar dağıtıldı.
Evet.
Bu bağlantılar nasıl oldu? Onu da bize anlatabilir misin lütfen?
Yani biz Emre Bey'le Colorbox'ın hani bir şeyle biz tanışıyoruz zaten. Hani geçen sergilerimize gelmişti. Devoted sergisinde bir sergi açmıştık hatırlarsanız. Orada da gelmişler. İşte orada tanışmış olduk. Ben bu fikri anlattım. Çok ilginç geldi. Hatta işte İran'da olan fotoğraflarını, görsellerini falan sunduktan sonra bayağı bir değişik bir fikir geldi. Ama ben de bakıyorum acaba ben de sponsor olsaydım böyle bir şey sponsorluk yapar mıydım? Yapardım. Çünkü hani bugüne kadar 120 metrelik bir galeride 156 tane sanatçının bu kadar hani işte ilginç bir şekilde bir sergisi açılmadı.
Evet.
Tabii ebat yarışmasına girmiyorum. İşte 15'e 15 yapıldı, 20'ye 20 yapıldı, bilmem kaça kaç yapıldı. Ama hani ben bu ebatlarda bir manifesto peşindeyim. Hani bir alt metin, niye 15'e 15, niye işte 4'e 4, niye işte 6'ya 4?
Evet.
Önemli olan hani o senin verdiğin, bir de bizim o pasaportta şey vardı, bir küp şekli, prizma şekli vardı.
Evet.
Hani bir boyut vardı orada.
Hı hı.
Şimdi pasaportun şeysi var, hani eleştirmen yönü yok. Bu tamamen sosyal gerçekçi bir hani projeydi.
Evet.
Hakikaten çok sevindim. Hani bunun bu kadar işte Türkiye'de de sevinmesine, bunun 3'ünü, 4'ünü, 5'ini, birçoğunu yapacağız inşallah.
Evet. İnşallah. Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi biraz gene başa dönmek istiyorum. İlkini İran'da yaptık dedin. İran'da nasıl karşılandı? Yani tepkiler nasıl oldu sergiye dışarıdan?
Şimdi şöyle bahsetmem gerekiyor. İran'da sanat konusu biraz sıkıntılı. Benim burada aldığım tepki, ben İran'da çok tanınıyorum, çok biliniyorum. İran'da çok projeler yaptım. Benim burada yaptığım serginin ilgisi daha çok İran'da.
Hmm.
Sorarsanız işte kısıtlamalardan dolayı olabiliyor. İnsanlar hani o kadar kendini özgür bırakamıyor ki. Yani ben zor ikna ettim sanatçıları buna. Yani İran'da sanatçıyı ikna etmek için yaklaşık bir sene çalıştık biz.
Hmm. Oo, evet. Peki orada çok, evet buyur, pardon.
Ama ben burada mesela 156 tane sanatçıyı nasıl bulduğumuzu ben bile bilmiyorum. Hatta birçoğu bizi aradı, işte Colorbox'a ulaştı. Acaba biz de mi olalım, biz niye yokuz bu sergide falan diye sistemler ettiler bize.
Evet. <laughs> Peki İran'da kaç kişi katılmıştı? Şimdi burada 156 idi ama orada ne kadardı? Efendim?
80.
80. Evet, burada katlamış yani rakam gerçekten.
Tabii, müthiş. Peki, şimdi tabii 156 kişiden bahsediyoruz. Gerçi bu hazırlık aşamalarından itibaren sosyal medyada sen çok paylaştın. Görüşmelere gittin, işte paylaştın, işte bu da sergimizde, şu sanatçı da sergimizde falan diye böyle paylaştın. Tabii 156 kişi çok büyük bir rakam gerçekten. Büyük bir organizasyon. İşler küçük olabilir ama organizasyon büyük aslında. Böyle herhangi bir zorluklarla karşılaştığın oldu mu?
O kadar zevkliydi ki ben mesela o 2 hafta yani 1,5 hafta falan gibi sürdü. Hani bizim bu eserleri sanatçılar da çok sağ olsunlar çok hızlı çalıştılar. Hakikaten mesela Mustafa Albayrak hocamız hani eseri aldı 40 saniye içerisinde mi yaptı? Yani o kadar güçlü yağlı boyayı.
O. Evet.
Yani ben beğendim hakikaten. Yani o kadar zevkli yaptılar ki hani birçok sanatçımız o şekilde hani kendileri geldi bize doğru işte bir orta bir yerde buluştuk. Ben ışın hızıyla yani geliyordum hani ışınlanıyordum neredeyse. Hatta birçok galerici arkadaşımız beni arayıp şey diyordu. Davut işte hızına yetişemiyoruz. Ne yapıyorsun? Bir buradasın, bir oradasın. Güzel bir proje oldu. Zevkle hani biz bu hani ben belki o 2 haftada 2 saat falan uyudum her gece. Yani çok zor bir iş.
Evet.
Bunların hepsinin şey yapması ve eserlerin yani doğru bir biçimde hani doğru organizasyon olması çok zor bir şey. Bir de hani çok fazla kişi değildik bunu yaparken.
Evet.
Çok sağ olsunlar sanatçılar da çok destek verdiler. Dediğim gibi hani birçok kişi hani sizin gibi hani biz yetişemeyince hani bize doğru yardım ettiler. Yani birçok kişi bunu yani çok güzel karşılandı.
Evet.
Bunun dediğim gibi inşallah bunun üçünü yavaş yavaş dördünü falan gibisinden bu şekilde devam edeceğiz.
Evet. Peki şimdi az önce seni bölmüştüm. Bir koleksiyoner bir gün geliyor galeriye ve bütün hepsini satın aldı değil mi bildiğim kadarıyla? O süreç nasıl oldu?
Evet, evet.
Yani çünkü rakamlar tabii eminim değişkendi. En yüksek ne kadar çıkıyordu bilmiyorum. Söylemek zorunda da değilsin tabii ki. Yani bu hepsini topluca alın, bu güzel bir şey tabii, gerçekten güzel bir şey. O süreci de biraz bize anlatırsan ve koleksiyoner eğer rahatsız olmayacaksa onun da adını verirsen, eğer verebiliyorsan yani sevinirim.
Şöyle söyleyeyim, ben birçok koleksiyoner gördüm. Hani birçok koleksiyonerle çalıştım. Başar Bey, hani bizim bu koleksiyonerimiz, Renesco Holding'in hani yanlış telaffuz etmiyorsam eğer sahibi, CEO'su.
Yani eskiden biz tanışıyorduk tabii ki de. Bu eserle ilgili benimle konuştuk. Hani beraber bir konuşma yaptık bu eserle ilgili. Hani bir tartıştık acaba nasıl olur falan gibisinden. Yani bana kendileri hani bu şekilde işte ben 150 tane, 160 tane falan gibi eseri almak istiyorum falan gibisinden deyince o kadar mutlu oldum ki yani koleksiyonerler normalde çok düz mantık devam ederler. Bir şu sanatçıyı alayım, sanatçıyı alayım, işte bir ay sonra şu kadar eder, bilmem ne yapar, bunu böyle yaparım, şöyle yaparım. Bir tamamen bir borsa gibi düşünüp hani bir şey yapmışlar. Ama bunun farkında değiller. Dünya çapında böyle bir koleksiyon yok. Yani böyle bir koleksiyonun ikincisi yok. Yani istesek bile bunun ikincisini yapamayız. Bu pasaport 3 olur ama pasaport 2 tekrardan tekrarlanamaz.
Evet.
Yani buna sahip olmanın nasıl söyleyeyim o algılaması, algısı hani nasıl bir koleksiyoner hani bu kadar doğru karar verebilir? Benim için çok ilginç. Çok hani takdir ettim Başar Bey'i. Sağ olsun çok güzel bir şey oldu. Bütün sanatçılarda da hani tabii ki bir sembolik rakam oldu. Ama en azından bir moral oldu. Hani biz yaptık bu sergiyi, biz sonuçlandırdık ve sonunda doğru noktayı bütün eserlere kırmızı nokta konuldu. Çok güzel bir hareketti Başar Bey'in tarafından.
Evet, çok güzel, güzel bir başarı aynı zamanda gerçekten. Çok güzel. Peki şimdi pasaport sergileri devam edecek dedin. Senede bir kere mi düşünüyorsun yoksa böyle 2 senede bir mi olur?
Şöyle ki hani aşırı bir yoğunluğumuz var hani galeri olarak.
Evet.
Mesela sonra bir yakın bir projenin haberini vereyim. 14 Şubat'ta bir proje yapıyoruz. Yine de yani 13 Şubat daha doğrusu. Yine de işte ufak 14 santimlik ebatında kalpler. Şimdi o projenin detayında hani şey yapmayayım burada. Bütün sanatçıları yine de aynı şekilde özel olarak sanatçılarla görüşüp hani yavaş yavaş bunu 13 bu serginin çok sağ olsun Hilton Otel bunun sponsorluğunu yapıyor.
Hı hı. Oo, çok
Yanında işte aynen çok güzel yani sponsorlarımız da olacak bunun hani şeyinde.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında bir meydan okuma diye bir hani böyle bir projemiz olacak. Bir meydanda olacak derler. Dünya haritası gibi bir şey düşünün. Yani eğer hani bana kalırsa ben yılda 2 kere yapmayı severim. Hani en azından hani doğru koleksiyonerler hani bunu alıp da şöyle 156 tane eseri bir yerde almanın aşırı bir şey var.
Evet.
Hani zengin bir koleksiyon sonuçta. Yani bunu ben isterim ki her koleksiyonerin tabii ki de bir tane işte pasaportu olsun.
Yani bir eser kadar yer kaplamaz.
Evet, çok doğru. İnşallah öyle olsun. Buradan da duyurmuş olalım o zaman. Niye olmasın? <laughs> Evet. Peki Davut, senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı acaba?
Son olarak eklemek istediğim sanatta kalın. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyorum Seyeddavoud. Görüşmek üzere.